1 Mayıs 2025 Perşembe Coşkun Başbuğ, Star Gazetesi. Komik olmayın. 2023'e hedef koyuyorlar ya, 2014'ü göstermeyeceğiz inşallah onlara ama 2023 olsa gizli ajandada ne yazıyor? AKP'li kadın milletvekillerine dün söyledim. Kadınların araba kullanma imkanı olacak mı acaba hedef 2023'te, başbakanın aklındaki o 2023'te? Gizli ajandada kadının seçme seçilme hakkı olacak mı? 2023'e gelindiğinde kadınlar istedikleri gibi giyinip sokakta dolaşabilecekler mi? Mecliste kadın milletvekili olacak mı? Şimdi gizli ajanda yavaş yavaş bambaşka bir yere geldi. Kim söylemiş? Bu sözler CHP Genel Başkanı Özel Özgür'e ait. Özel Özgür 2013 yılında Halk TV'de katıldığı bir programda söylüyor tüm bunları. İktidarın uygulayacağı siyasete yönelik gelecekle ilgili tahminlerde bulunuyor Özel Özgür milyonların huzurunda. Aradan geçen 12 koca yıl sonra tamamı çöken, tamamı yerle bir olan iftiralar, tezler. Özelde bir utanma duygusu, bir mahcubiyet, bir kızarma var mı? Nerede? Hak getire. Normal şartlarda gururlu bir insan sokağa çıkamaz bu söyledikleri karşısında ama Özel bırak sokağa çıkmayı üstüne bir de siyaset yapıyor. Düşünmez misiniz? Bu adama ülkeyi teslim etmeyi düşünenler, bu adama CHP'yi teslim edenler, ülkesine ve partilerine ne büyük kumar oynattıklarının farkındalar mı acaba? Böylesi kısır bir öngörüye, böylesi sığ bir ufka sahip kişinin sözlerine ne kadar itibar edilir? Hiç düşünmez misiniz bu dediklerimi? Zira bu sözlerin tamamı gerçeklikle ilgisi olmayan iftira dolu söylemler. Hiç kusura bakma Özel Özgür, yaptıklarının tamamı bu tartışmaları beraberinde getirir. Neyse biz sözü uzatmayalım ve bu durumu sepete koyarak günümüze dönelim. Tehlike büyük. Şimdi bahse konu kişi için benzer bir durum var. Kişinin emir komuta ettiği partisi ve kendisi çok zorlu bir sınavdan geçiyor. Şu ana kadar yaşanan gelişmeler gösteriyor ki Özel bu zorlu sınavda da çok kötü bir sınav veriyor. Özel Özgür, çıkar amaçlı suç örgütü liderliğinden tutuklu bulunan Ekrem İmamoğlu'na anlamadan bilmeden doğrudan sahip çıkarak inanılmaz siyasi bir risk almış oldu. Partisine ait kişilerle ilgili iddia edilen suçları araştırarak gerçeğin ortaya çıkmasına katkıda bulunmak yerine doğrudan şüpheli bu kişilere sahip çıkarak yargıyı ve devleti karşısına aldı. Şüpheli bu kişi ve kişilerin partiden istifalarını istemek yerine onlara körü körüne sahip çıkarak dibi karanlık bir yola girdi.
Tüm bu doğruları yapmak yerine daha büyük bir yanlış yaptı ve konuyu saptırmak adına sokakları karıştırmaya kalktı. İnsanları sokaklara çağırdı, yerli ve milli işletmeleri boykot ettirmeye kalktı. Belki de tüm bunları yapmakta bir amacı vardı. Ahtapot korkusu vardı. Bilinmez. Her şeyi zaman gösterecek. Böyle bir durumda hak baki olur, suç sabit görülürse Özel Özgür kamuoyuna ne der çok merak ederim. İnsanları sokaklara davet eden Özgür, sokağa nasıl çıkar merak ederim. Can çıkmadan huy çıkmaz. Aynı Özel Özgür, şimdilerde yine benzer birbirinden büyük hatalar içinde. Türkiye açıklanamayan otel görüntüleriyle kapatılan kameralarla ne idüğü belirsiz valiz skandallarıyla çalkalanıyor. Özel Özgür bunlara açıklama getirmek yerine halen kıyıda kenarda top dolandırıp duruyor, konu saptırıyor. Jammer kullanmaya getirdiği açıklamaya baksanıza, içler acısı. Bu arada belirteyim, ben o valizlerde jammer olduğuna asla inanmam. Özel Özgür, jammer kullanma iddialarını Ekrem İmamoğlu'na yönelik bir terör tehdidi var gerekçesiyle açıklıyor. Yahu siz kimi kandırıyorsunuz? Ne tehdidi? Türkiye bu konuda şu an dünyanın en güvenli ülkesi. Velakin terör tehdidi var. Böyle bir tehdit varsa siz nerede gördünüz korumaların kamera kapattığını? Tam tersi böyle bir durumda çalışmayan kamera varsa aktive edilir, eksik kamera, ölü bölge varsa ilave kamera konur. Kameraların kapatılması tam tersi terör örgütlerinin işini kolaylaştırır. Teröristin en çok istediği ortam budur. Eğer terör tehdidi varsa kameraları kapatmak yerine tam tersi açtırmak lazım değil midir Özel Özgür? Alay etmeyin. Bir de çıkmışsın kameralar önüne İmamoğlu'na DAEŞ ve PKK'dan tehdit olabilir diyorsun. Yahu milletle dalga mı geçiyorsun? DAEŞ bitti, PKK terör örgütü bitti. Kalan bir avuç PKK'lı çapulcu İmamoğlu'nu senden fazla destekliyor. Kandil'deki vampirler her yerde barım barım İmamoğlu ve CHP desteklenmeli diye talimatlar yağdırıyor. Şehir uzlaşısı diye millete yutturduğunuz işbirliği saat gibi işliyor. PKK'lı teröristler İmamoğlu sayesinde İBB meclisine yerleşmiş, demle işler kuzu sarması gidiyor. Sahi Özel Özgür, örgüt İmamoğlu'nu niye hedef alsın?